Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan duyurdu. En düşük S S K ve Bağkur emekli maaşı yüzde on beş virgül yetmiş beş artışla on dört bin dört yüz altmış dokuz T L oldu. Samsunlara sorduk. Yeni emekli aylığını sizler nasıl değerlendiriyorsunuz? İşte cevaplar.
on dört bin dört yüz lira asgari ücret, şey, emekli aylığı arttı da emeklilere yetmiyor ki zaten. Bir ev kirası olmuş on üç milyar. bin lirayla bu adam ne yapacak? Doğalgazı, suyu, elektriği, ekmek. Ekmek on lira, simit on lira. Nasıl geçinecek?
Vallahi şu anda evet az ama ne yapacaksın? Aza kanaat getireceksin, şükretmesini bileceksin. Şöyle bir düşün şimdi. E yüz milyar alsan da eğer yaşamasını bilmezsen de geçirmesini sağlayamazsın. Ama e, idare edersen, şükrünü bilirsen yeter. Bir kişiye rahat rahat yeter.
İyi değil. Nedeni hayat pahalılığı var, geçim zor.
Olması gerekiyordu.
yirmi olması lazımdı.
Çok yanlış buluyorum.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Nedeni on dört milyon dört yüzüne adam geçinebilir mi? En beğenmediği ev on bin lira. yirmi beş olmaz yani, yirmi beş. En aşağı yirmi beş.
Vallahi bu, bu verilen zam yetersiz. Yani perişan haldeyik. Ya gene en azından yirmi beş verse geçim olur.
Bu rakam açlık sınırı. Tamamen açlık sınırı. Kış, e, kurt kışı geçirir, yediği ayazı unutmaz. Bunu yazın bir kenara.
Hiç iyi değil, hiç iyi değil. Ben yirmi iki senelik emekliyim. Aldığım on dört bin beş yüz lira. Hiçbir zaman için emeklileri beş seneden beri ve para vereceğiz, sizi iyileştireceğiz diye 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 bu hale getirdiler. Hep yalan konuşmayla.